Keşşaf-ı Istilahatil Funun diye bizim kavram e, sözlüğümüz var, malum meşhur, meşhur. Orada tılsım şöyle tarif edilmiş: semavi bir takım güçlerin arzi güçlerle birleşerek garip, olağan dışı işler yapması. E, Elmalılı merhum bu mesele üzerinde epeyce durmuş tefsirinde. Bunu e, Hazreti İbrahim'in kavmi Keldanilere kadar götürmüş ve onların yaptığı bir tür sihirdir demiş tılsım. Efendim e, ve şöyle bağlamış sözü: fikrimizce bu sihirde tabiat ile ruhiyatın eski zamanlarda keşfedilmiş birbiriyle ilişkili bazı garip özellikleri birleştirilerek uygulanmıştır.
Mistik gibi.
İşte mistik bir tarafı var. Mesela Ay Akrep burcunda bulunduğu sırada mühre kazıtılan akrep figürü kişiyi akrep ısırmalarına karşı korur. E, makadını üstü açık olduğu halde aya doğru dönen hayvanlar ay ışığının makatlarına vurması sebebiyle ölür. Bunlar tecrübeyle yapılmış şeyler, görülmüş, tespit edilmiş şeyler. Çünkü yani gök cisimleriyle yeryüzü arasında e, etkileşim var. İşte mesela medcezir oluyor, bir şey oluyor, sular çekiliyor. Oradaki bir etkileşimden dolayı bir süre sonra tekrar sular yerine geliyor. Efendim bu, bu da gösteriyor ki ayla dünya arasında bir çekim itim durumu var ya da bir etkileşim durumu var. Bu başka gök cisimleriyle de dünya arasında var.
Hocam bu Safer ayıyla ilgili bir hadis var mı?
Yok, o safer uğursuzluktur şeklinde uydurmadır. Efendim, e, İ C Mevakıf'ta bu bir kelam kitabı diyor ki semavi güçlerle arzi güçler arasındaki denge ve ilişki doğru biçimde kurulduğu zaman tılsım garip hadiselerin oluşmasına yol açabilir. Mıknatısın demiri, kehribarın saman çöpünü çekmesi ve sirkenin ittiği taş böyledir. Bu taş içinde sirke bulunan kaba sarkıtıldığı zaman kaba girmez, dışına kaçar. Keza bu bir özel bir taş türü, ne, ne olduğunu bilemedim. Keza yağmur çeken taş da buna örnektir ki bu taş Türkler arasında iyi bilinir demiş. Nasıl bir taşsa. İbn Hazm da diyor ki tılsım eşyanın tabiatını değiştirme ve gözbağcılık değildir. Allah Teala'nın terkip ettiği bir kısım güçlerdir ki soğuğun sıcakla ve sıcağın soğukla giderilmesi gibi Allah Teala bu tılsımlar vasıtasıyla başka bazı güçleri ortadan kaldırır. Tılsımların defi mümkün değildir.
Örnek olarak bazı enteresan şeyler e, zikredeyim. Bağdat'a eski devirde Bağdat'a giriş kapılarından Tılsım Kapısı diye bir kapı varmış. Tılsım Kapısı. Bu kapının üzerinde bir yılan figürü varmış. Bu figür sebebiyle Bağdat'ta hiç kimseyi yılan sokmazmış. Evet. Ee, yılan sokması sebebiyle, düzeltiyorum, yılan sokması sebebiyle hiç kimse ölmemiş. Bazı kimseleri yılan sokarmış ama ya hiç acı hissetmez veya çok az acı hissedermiş. Fakat kesinlikle ölmezmiş. Buna mukabil Bağdat'ın dışında yılan sokması sebebiyle çokça ölüm hadiseleri meydana gelmiş. Bunu Müfessir Alusi bizzat kendi gözlemi olarak söylüyor. Alusi on dokuzuncu asır biliyorsunuz. Bağdatlı kendisi. E, tefsirinde zikrediyor bunu. Keza İbn Hazm diyor ki e, bazı biz tılsımların etkilerini açık olarak bugüne kadar görüyoruz. Çekirgenin girmediği ve havanın hiç soğumadığı köyler vardır. Sarakosta'da mesela, Endülüs'te. Çekirge girmiyor ve hava hiç soğumuyor. Zorla sokulmadıkça yılan girmiyor oraya. Efendim ve daha birçok buna örnektir diyor. Birçok olay buna örnektir. Ee, Alusi buna dair bir takım şeyler zikrettikten sonra diyor ki tılsım bir ilimdir. Bu ilimle uğraşanların söylediklerinin doğru olması mümkündür. Ama işin hakikati nedir, nasıldır Allah bilir. Bu da gene araştırmacıları bekleyen bir alan. Biz tabii e, modern dönemde bir hayli rasyonel bakmaya başladık. Dine, dünyaya vesaireye rasyonel bakmaya başladık. Oysa yani Batı bu işleri keşfeder, uygulamaya başlar, buradan başka şeyler üretir, enerji üretir, bilmem hastalıklara çare üretir filan. Biz ondan sonra arkadan gideriz. Ama bunlar tecrübe edilmiş şeyler. Yani insan merak sahikiyle bile olsa bu alanın üstüne gidip ne oluyor, nasıl oluyor diye araştırır, araştırmalıdır.